Tam üretim aşamasındayken ucumuz tıkandı veya bu şekilde koptuğu zaman ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken işlem e, öncelikle fanımızı durdurmak. Nasıl durduruyoruz? Buradaki e, enerjisini çekerek durduruyoruz. Durduktan sonra fanın şu iki yanındaki alyanlardan söküyoruz. Söktükten sonra makinamızın sıcak olmasında fayda var. Çünkü e, erime yaptıracağız bağlantı için. Evet, bayağı sık olmuş. Evet, fanımızı kenara koyuyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi motorumuzu buradan kenara çıkarıyoruz. Bakın tıkanmasının sebebi burası. Şu gördüğümüz kısım tıkanan yer. Şimdi kendi e, Wanhao'nun kendi içinden çıkan en küçük alyanı alıyoruz. Ve burada bastırıyoruz. Biz bastırdıkça alt kısımdan çıkmaya başlıyor. Renk değiştirmelerde özellikle bu çok başımıza geliyor tıkanmalar. Evet, en küçük olan buraya rahatlıkla giriyor. Şimdi bir alttaki pisliği aldık. Bakalım daha var mı tıkanma? Daha kalmamış. Evet, onu aldık. Şimdi diğer yapacağımız iş burada kalan parçayı çıkarmak. Şuradaki mandala basılı tutarak Evet, mandala basılı tutarak o kırılan parçayı oradan çıkartmaya çalışıyoruz. Yani gördüğünüz gibi biraz zor bir yere girmiş. Sıkışmış hatta buraya. Evet, parçamızı kurtarmış olduk. Gördüğünüz gibi parçamız kurtuldu. Tekrar yerine oturtalım. Nasıl oturtacağız? Deliğimiz oraya denk gelecek şekilde. Öncelikle motorumuzun bağlantısını yapıyoruz. Yaptıktan sonra yapacağımız iş, hazır açmışken fanımızın tozunu da alalım. Bakın bayağı bir tozlanmış. Bir fırça yardımıyla da alabilirsiniz. Görüyorsunuz. Oldukça yoğun çalışıyoruz. Bunları temizledikten sonra yerine tekrar monteliyoruz. Evet. E, yerine taktıktan sonra tekrar bunu artı artıya denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Evet. E, daha sonra ucumuzu tekrar düzgün kestikten sonra tekrar buraya yerleştiriyoruz. Mandalımıza basıyoruz. Mandala basıyoruz. Şimdi yerleştikten sonra oradan aparatın çıktığını görüyoruz. Yine de emin olabilmek için menüden Extruder'a girip Benim buton biraz kaymış. Extruder pozisyona geliyoruz. Bunu oynatıyoruz. Oynattıkça orada erime olduğunu göreceksiniz. Bakın, içe doğru çekim oluyor. Evet. Artık tıkanıklığımız gitmiş oldu. Kaldığımız işleme devam edebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olur ve beğeni yaparsanız sevinirim.